Şaka maka makineye dönüşüyor vücut. Yok be oğlum ya. Daha çok var ya. Ya oğlum kırk beş kilo verdim, hala yüz otuz kiloyum, sana onu söyleyeyim. Bak sana onu söyleyeyim, bekle geliyorum. Aniden gelen Jax can mı yakacak? Jax, aniden gelen Jax, Burak. Hullbreaker kasan yok mu ya? Aa şay yaşıyor musun lan oğlum sen? Shit change about B S F'in. Bak Hullbreaker'lı bir tane. Oo bu build var ya. Vallahi bu build işleyebilir ha. Bu build'in makarasını çözmeye çalışıyorum ya şu an. Aynen baba, buna bir tane de botruk eklediğin an bitti oyun zaten. Alright. Woo! <laughs> Nidalee top diyorsun ha. Bence armor armor alalım ya çıtırdan. Skolyoz omurga eğriliği var var oğlum. Bak makarnam düşünsene, ben on iki senedir şu oyunu böyle oynadığımı düşün bak. Boyun düzleşmesi mi dersin, skolyoz mu dersin, kifoz mu dersin, arayacağın tüm postür bozuklukları bende bence mevcuttur diye e, düşünüyorum. <laughs> Aynen Hurricane. Geçen e, Steam envanterini sattım ya evin kirasını ödemek için çetim. Steam envanterini sattık evin kirasını ödemek için. Rivals parası ilaç gibi geldi. İlaç. Ah baba biz seni böyle sevdik. Şeyli mi? Kifo e, neydi? Skolyozlu mu sevdin sen beni? <laughs> Nidalee Ignite, biz burada tapta yiyeceğiz, onun farkındasınız değil mi? Karambit Tolga abiye sattık cibilim. Tamam sen devam et öyle, bak ben sana neler yapacağım. Eşşoğlunun eşeği. Rahat ol. Ne oldu çocuğu mü kalktı iki, daha, iki dakika daha. Girsin geri zekalı. Buradan da bana bir tane Doran Blade verdi mi? Of, attım T P'mi. Salağın flash'ı Ignite'ı var. <laughs> Bayılıyorum böyle dangalaklara ya. Ben de bu oyunun musuna. İşte bu oyunun da makarası bu, anladın mı Cibil? Bu oyunun da makarası bu baba. Ben de bu oyunun bu makarasını seviyorum. X Drake'ınmış. Ha. Wait, you run tonic but no flask. So what bro? Flask almak zorunda mıyım? Ezik. Ananı. Oradan nasıl girdi bana ya? Altı olayım, ben bu adama gününü göstereceğim ya, rahat olun siz.
Has been slain. An ally has been slain.
Ben sana gününü göstereceğim. Bağla onu. Öldür o pisliği. Allah da senin belanı versin Nocturne.
Ally has been slain.
Sen var ya gördüğüm en kötü oyunculardan birisin. Abartmıyorum.
Sen, senin Allah belanı versin ya. Vallahi tövbe estağfurullah ya. Ya baba bana sonra diyorsunuz ki bu oyunu niye oynuyorsunuz ya. Adam flash at, e, ne flash'ını attı. Ben burada öleceğim ki benim olmaz, onu söyleyeyim ben sana. Ama sala nasıl baitledim potla birlikte, nasıl baitledim? You are trash noob. Don't talk please. Burada dur bakayım ya, çıtırdan bir, bir hareket, bir şeyler çözeceğim şimdi ben size.
Enemy killing spree.
Burası zorlaştı artık. Tamam, bu trade güzel oldu ya gayet. Şimdi gidip bir de şunu aldığım zaman
Down.
Ezi resmen bakkala yolladı abiniz. Bakkala okudu okudu. Ezi okudu abiniz. Burası şu an çok kanlı ama ha chat. Onun farkındasınızdır inşallah. Ultim gelince deneyebilirim ya.
Enemy killing spree.
Man. Nocturne onu mu öldürdü? Enti enti. Ignite'e gitti. Flash'e gitti.
Enemy has
Baby de pushlayacak ama ya. Adam burada değil ya. Şöyle şunu alayım ben. Koşayım belki yetişirim. Şöyle varda zıplaya zıplaya geleyim. Ne alsak kârdır çünkü oradan chatim. Yalan mı? Bur buranın mimarı, yani bu oyunun böyle, e, lane'in böyle olmasının mimarı Nocturne öküzüdür. Aksini bana kimse e, kabul ettirtemez ve tartışmaya kapalıdır. Yani burada kötü oynadığımı düşünen arkadaşları chatten permalar mısınız lütfen?
An enemy has been slain.
Arkadaşlar.
An ally has been slain.
Benim kötü oynadığımı, daha deminki pozisyonun benim hatam olduğunu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatten lütfen? <laughs> Harika oynadın abi. <laughs> Rica ediyorum ya, permalayın arkadaşları. Farmımız bir tık zayıf gibi. Niye Cibil? Mesela bunun nereden kanaat getirdin Cibil? Merak ettiğimden soruyorum Cibil, yanlış anlama yani, senin oyun bilgini sınamıyorum. Mesela nereden? Hani ne, neye kanaat getirerek bunu söylüyorsun? Adamın no otuz dört hani, anladın mı? Oyun böyle bir oyun şu an. Oyun dövüş oyunu, Delay'in dövüş oyunu. Ona rağmen abin on beş C S atmışken Cibil, baba farm bir tık zayıf gibi. Baba set bir tık zayıf gibi. Ben de işte Cibil'in de ama makarası bu değil mi?
Oğlum niye gelmedin lan? Oğlum niye gelmedin lan? Çocuğu. Oğlum niye gelmedin lan? Evladı. Son doğurdu. Niye gelmedin lan? Yanımdaydın çocuğu. Niye niye? Allah Allah. Niye gelmedin ya? Tamam ama de ki ben ne son çocuğuyum de Nocturne, hemen kapatalım hesabı. Biraz daha pink değilim şu Ezi'yi de çıldırsın ya. Dur çıldırtacağım onu dur. Anla ki J G diff. <laughs> Niye lan oğlum? Niye yani? Niye A F K'sin ya? A F K olmaya oyuna mı girdin oğlum? J G diff'i hissediyorsunuz ama değil mi arkadaşlar? J G diff. Ama baba hala sapa sağlam yerinde duracak. Kha'Zix tapa çıktı. Bakalım Nocturne işe yaradı mı? Aa, Nocturne işe yaradı, gördünüz mü? O da öldü. Helal lan size çocuklar. Kha'Zix topside'da. Oo, o Nidalee'nin item ne? O Nidalee bizi parçalar yalnız. Allah parçalar. Ölmez ya.
Shut down.
Kaç lan. Geliyorum. Dayan.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Noobs. Bu wave'i pushlarsam çok güzel olacak. Korum. Abi J T smoke atsana, mid to B yapalım. <laughs> Şöyle bulutlara bakayım, bakın. Jax'la e, mid'i kapatmak için kulenin şurası var ya, şu çizgi. Şuranın köşesine T P atmanız lazım. O zaman mid kapanıyor. Babacım zayıflamışsın ama Jax olarak. Bab- abi zayıflamışsın kamerada, o da daha çok gözüküyor. <laughs> Green screen aldım ya. Abi onun daha kolayı. <laughs> Daha kolayı var Nebi. Abi onun daha kolayı var. Ulan ya, o ne koptuydum ona ya. Ama ben daha bu Nideli ben, Nidalee'nin ben belini kıracağım ki. Hani onu ben size söyleyeyim, senin şansın yok oğlum. Rahat ol, rahat ol. Yani o elimdeki baltamsı mızrağı bacaklarına doğru vurduğum zaman ne yapacaksın? Bana bunu söyle. Dur dur, şu bir milyon bir wave'i gelsin bir çıtırdan da görüşeceğim sizden ben. Rahat olun. Çok güzel oğlum geliyor. Ignite'e geldi ama.
Ally has been slain.
Hadi şimdi. Geldiğin gibi gidersin deli. Kuleyi de alalım da. Diyeceğim de abi botla midden oyun açılmış ki çıtırdan. <laughs> Jil var mı? Gel gel gel. Gel. Gel m***ın oğlu. Şimdi. Aa. Enti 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 enti. Abi hani senin eliyle paslanmazdı? Babanın eliyle paslanır ama sen gelme ulan sinek. <laughs> Babanın Jax'ı rakibe çıtırdan kalın. Çıtırdan mı? Peki Jax şu an çıtırdan mı kalın geliyor sence baykuş? Yoksa inceden mi geliyor? Babacım at, bak aa, bak buna ne yapacaksın biliyor musun? Bir tane Nocturne'e hızlıca beş tane Kha'Zix'e. Ne demek bu sincapım? Sincom bu ne demek? Bak oğlum o kadar eziksin ki sana bir tane ping atıyorum. Kha'Zix dört beş kere demenin kısa yoludur aslında bu. Anladın mı? Bu kısa yoludur. Kalından, çıtırdan çıtırdan, kalından inceye, uzundan kısaya. Abi Jax'ı, Panky Jax'ı bir ve iki atamıyorsa ne anlamı var? Baba fed ama herifler ya. Fed olmasa ben sana oyun yapayım mı burada? Yatın oğlum aşağı ezik herifler. Ezik turn ya, ezik turn. Tristana tribe girdi F F atacağız diye, gördünüz mü? Ben bu oyunu split push'la taşıyacağım ya, rahat olun siz. Neviz bir şahit. Nidalee orada mı? Buradan çıtırdan bir kule alsak güzel olmaz mı ya chat? Use you kid. Red varsa var ya ne tatlı olur yalnız. Erken boş çıktı. Bir çıtırdan star, Sterak Kage mi Alp yoksa şey mi çekelim kanka? Botrık. Mahvolmuş kralın kılıcı mı? Belki biz de mahvolmuştuk Alp ama ne kraldık ne de kılıcımız vardı kanka. Oy, kralın kılıcı yakışır. Bu lafı söylemeyeli uzun zaman olmuştu. Tam da üstüne iyi geldi. Sterak Gage. Oy babak. Oğlum Soraka neye bakıyorsun lan? İşte sizin oynayacağınız oyun kadar olanı. Comfortable ya ya. Bak bak tek elle skill dodge'luyorum ya. Ana. Gel bana, gel bana, gel bana! Ay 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 Kenan'ım. <laughs> Farm bulduysan yapışacaksın baba. Bekleyin, base atıp T P atacağım. Bunu yakalayabilir miyim?
Koyamayız. Farm'a devam. Farm'a devam ya. Ben bu oyunu taşıyacağım, siz rahat olun ya. Bu oyunu taşıyamayacağımı düşünen arkadaşları chatten permalasana Furkan. Aa sen bir de utanmadan gözümün önünde şey aldın ha. Dur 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 geliyorum. Rahat ol. Ay belanı senin ya. Neyse büyük milyonu aldırmadık. Adamın zamanını çaldık Word. Veigar'ın zamanını çaldık, Word oldu bir anda. Baronu vermeyin, ben sizi bu oyuna taşıyacağım ya, söz veriyorum size. İleri yedi üç oldu ya, ben daha bir şey demiyorum ya. Lanede ezdiğim adam fed olmuş. Ak çocukları. <laughs> Lanede ezdiğim adam fed olmuş ak çocukları. Biri ne oldu oğlum? Kalktı. Anlattım. Baba baronu niye almış, aldırdınız ki heriflere beleş baron verdiniz ya? Ayıp yani yaptığınız ya.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Bunlar kovalayacak mı lan beni? Oğlum midden kulemiz gidiyor.
Your team has destroyed a turret.
Vay be, helal olsun çocuğa. J G diff dediğimiz olay tam olarak buydu arkadaşlar. Ay sikome. Öldük mü? Öldük. Hadi öldürün lan, birileri ölsün ama ya. O da öldü. Öf, o kokuyu aldınız mı? Of, o kokuyu aldınız mı? O bu neyin kokusu chat? Lose kokusu. Aynen öyle. O da leş gibi lose koktu ya. Sodamızdan o zaman bir yudum alıp devam edelim. Osurdum abimi. Hayır oğlum, lose kokusu ne ya? Şuraya bir The Last Cha-Cha of the Salsa mı yapsak ya? The Last Cha-Cha, The Last. C I A approve, C I A approve. Helal. Öldük. Tamam, F F yok mu? Yok. Tamam, devam edelim oynamaya. The Last Cha-Cha of the Salsa yapamadık. Abi sınavdan çıktım, babam beni dövmeden benim onu <laughs> dövmem lazım, taktik var mı? <laughs> Abi bak şimdi sana taktiği veriyorum. Sınavın kötü geçti. Babamdan dayak yiyeceğinden eminsin ya. Şu an bu yayını izlemeyi bırak kardeşim. Karanlık bir odaya geç. Gözünü kapat. Rahat bir pozisyonda meditasyon yapıp sadece yiyeceğin dayağı düşün. Ve o dayakla iç benliğinle yüzleşmeni istiyorum seninle. O dayakla yüzleşmen lazım ve o dayağı kafanda simüle edip o dayağı önceden yemen lazım ama kendi içinde. Sonra babandan dayağı yediğin zaman canın daha az acıyacaktır ve daha hazırlıklı olacaksın demektir.
Ben eskiden öyle yapardım. Dayakla yüzleşirdim. O zaman çünkü daha çekilebilir oluyor. O zaman dayakla yüzleşmen lazım. Daya, dayağı kafasında bitirmiş erkek kombini. Bir tane de Manchester United forması, bu işi bitiririz seninle. yirmi lira verip psikoloğa gitmişimdir. <laughs> Rich reis ya ya. Formayı nereden aldın? Rahat ol kardeşim. Formayı biz almıyoruz, ayağımıza geliyor. Face to face misali, aynen öyle. Aynen öyle. Dayakla ya. Kişi kendinden bilir işi kardeşim. Ben böyle yapıyordum. Ben kendimden e, öğrendiğim taktiği sana yönlendiriyorum, anladın mı? Yüzleşmen lazım o dayakla. Cavani gönder ya. Cavani'den aldık formayı. O dayakla güzel bir yüzleşmen lazım babacım senin.